Merhaba arkadaşlar, Plants vs. Zombies'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de Survival oynuyor olacağız. Artık çatı bölümlerine geldik ve kolay bölümlerin son bölümü. Bundan sonra artık zor bölümleri oynuyor olacağız. Önce tabii ki Zen Garden'da sulama işlemlerimizi hallediyoruz. Evet, galiba her bitkimiz hazır. İki tane küçük bitki var. Önceki videodan sonra bir bitki daha satın alacak kadar para toplayabildim. Gün bitmeden bir bitki daha aldım. Galiba bu yeni gelmişti. Bu videodan sonra da bir çikolata kullanmayı hedefliyorum. Çünkü para ihtiyacımız var. Hiçbir şey satın alamıyoruz artık. Bu bölüm çok farklı bir şey yapma niyetinde değilim. Sadece karpuzları kullanarak bir savunma hazırlayacağım. Birazcık pintilik yapıp direkt karpuzla başlamayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Ama kendime güveniyorum. Bombalarla bence tutabiliriz. Saksıları da 3 tane vermişler bu arada. Hiç acımaları yok.
The zombies are coming. Brains. Brains. Brains.
Şu yetişir mi acaba? Bence yetişir. Bunu bekleyeceğim. Tamam. Sağlam bir üretim hazırladık. İkili yapmaya başlasam mı? Onu da başlayacağım.
Brains.
Çünkü ikilinin dolum süresi bayağı fazla. Ne kadar erken başlarsak o kadar iyi bence.
Brains.
Şunu riske atmayacağım. Karpuz bunu tek başına alabilir mi? Emin değilim çünkü. Şöyle başlayalım. Yukarıya da mayın koyacağım. Da yukarıya da şöyle koyayım. Yetişecek herhalde. Şunu da denemiş olacağız. Bakalım tek başına alabiliyor muymuş karpuz.
Tamam. Güzel hallettik bence mayınları kullanarak. Şurada bir sıkıntı var. İnşallah buna yetişebilmişizdir. Aa, Bangi zombi gelebilir. Şunu yapmayayım. Hayır, yok. Ha, evet. Buralara savunma kuracağım. O yüzden şunları çevirmemem gerekiyor. Onu iyi hatırladım. Yoksa iki başlı ayçiçeğimiz sıkıntıya girecekti. Tamam, bunlar herhangi bir sıkıntı yaşamadan bu eli alırlar. Bu sıkıntı olabilir mi? Onu bilmiyorum. Bir saksıdan olduk galiba. Olmadık. Güzel. İyi bir başlangıç yaptık. O araba çok erken geldi. Şu şemsiye bitkiden almamız gerekecek. Ayçiçeği kaybetmem diye düşünüyorum. O yüzden ayçiçeği almayacağım. Şöyle güzel bence. İki tane bombaya bile yerimiz kaldı. Şunu kullanabilir miyim acaba? Buna gerek görmedim ya. Neyi hızlı koymam gerekebilir ki bu kombinasyonda? Bence böyle güzeliz. Şu şemsiyeleri hızlıca koyacağım sadece.
The zombies are coming. Brains. Brains.
Şimdi yine çok bir işimiz yok. Saksı koyacağız. İki say çiçeklerimizi koyacağız. Karpuzu da koyalım.
Burada geliştirmeleri zaman buldukça koymak gerekiyor. Çünkü bayağı uzun sürede doluyorlar. Bunları hemen cooldown'a sokmak çok mantıklı. Şuraya da şey koysam mı acaba? Ya da şuraya. Bangi zombi gerçi yok. Ama şuralara da şemsiye koymamız gerekebilir. Öndeki karpuzlarımızı korumak için. Buna bal kabağı koyabilirdim gerçi de. Aklıma gelmedi. Tolnat koymak istemedim. Bal kabağı koyabileceğimi unutmuşum. Gayet güzel. Karpuzlar da bayağı güçlü. Hiçbir sıkıntı yaşatmıyorlar yani. Daha ikinci turdan çok rahat bir şekilde hazırladık savunmamızı. Özellikle dikkat etmem gereken hiçbir şey yok karşıda. Bence şöyle gayet güvende olacağız. Bal kabaklarını her yere koymaya çalışacağım. Çünkü buralara da saksıyla artık genişleyeceğim. Bangi zombi son saldırıda buralara bıraktığı için buralara bir şey koyarsam bal kabağı koymam gerekiyor. Güzel. Ay çiçekleriyle işimiz kalmadı artık.
Sağ tarafa hiç bakmadım bu bölüm ama inşallah çok para kaçırmamışımdır. Çünkü o kadar güveniyorum ki savunmamıza. Sadece efektif bir şekilde güneş toplamaya odaklandım. Bakalım son iki turda karşımıza bir şey gelecek mi? Aslında şuraya da koymamam gerekiyordu. Hangi zombi gelirse buraya şey koymam gerekiyor. Şemsiye koymam gerekiyor. O yüzden bunu fazladan koydum. Kaktüs hoş olmadı. Çünkü kaktüsü koyacak yerim yok. Şuraya koyabilirim bence ya. Ayçiçeklerimi şey yapmak istemiyorum. Kaktüsleri şuraya koysam, bir de şemsiyenin yerine koysam bence sıkıntı olmaz. Sonraki bölümde şemsiyeye bir daha ihtiyacımız olabilir. O zaman sıkıntı olur ama o zaman düşünürüz bence bunu. Şuraya savunma hattımı da çekmeye başlayayım. Şimdi böyle güzel miyiz? Şöyle bir çekincem var. Kaktüsü buraya koyarsam acaba buradan gelen balona hemen vurabilir mi? Çünkü burası daha aşağıda kalıyor ya, çatının aşağısında. O konuda biraz korkuyorum. O yüzden hani şemsiyeyi hiç kaldırmayıp bütün kaktüslerimi buraya koysam mı acaba? Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Risk almamak için. Şuraya da savunmalarımızı koyacağız. Şuraya da karpuz koymayacağım. Bir daha şemsiyeye ihtiyacım olursa diye. Zaten saldırı olarak bayağı güçlüyüz. Hiç ihtiyacımız yok yani bir tane daha fazladan karpuza. Böyle başlayalım. Hızlıca savunmalarımı koymam gerekiyor. Aslında kaktüse mi daha çok ihtiyacım var, savunmaya mı? Onu bilemedim.
Şimdilik bekletmek daha mı doğru olur? Yoksa şansına deneyeyim mi? Kaktüs hızlı doluyormuş gerçi. Hızlıca koyalım bence. Belki bize biraz süre vermiştir balon zombi için. Kaktüs koyma süresi. O süreyi değerlendirelim. Evet, balon savunmamız hazır. Pogo zombi için de şöyle bir savunma yapalım. Çok bir ihtiyacımız yok bence ama Pogo zombi de geçemesin savunmamızdan. Bu arada para ucu ucuna yetiyor. Yani sıfıra gördüğümüz zamanlar oluyor. Çok pahalı bir düzen kurduk demek ki. Bir de bayağı hızlı ilerlemişiz. Bayrağa hemen ulaştık yani. Kaktüslerimi korumamışım. O yüzden bir kaktüs gitti. Ne yazık ki. Başka bir şey kaybetmedik ama. Burada da endişelenmem gereken hiçbir şey göremiyorum. Mıknatıs almaya gerek var mı? Alabiliriz yani, zarar gelmez mıknatıs almaktan. Ön tarafa koyarım. Öldükçe yenilerim. İki bal kabağı alacağım. Kahve ve mıknatıs almam gerekiyor. Onun dışında bir şey yok. Tolnatımızı alacağız. Bomba alalım. Kahve ve mıknatıs ve hazırız.
The zombies are coming. Brains.
Şuraları da bal kabaklasam güzel olabilir aslında ama bayağı hızlı ilerlediğimiz için <laughs> çok bir şey yapmaya vakit kalmıyor. Karpuzlar gerçekten çok güçlü.
Şuraya bir yere bir balkabağı koymamız gerekebilir. Onu hazır tutayım. Tamamdır. Her şeyimiz tamam. Evet, güzel bir galibiyet oldu. Hiçbir yerde zorlanmadık. Sonraki videoda artık daha zor bölümlere geçiyor olacağız. Orada belki zorlanabiliriz. Kazandığımız parayla da bir bitki daha ben almak istiyorum. Zen Garden dolana kadar paramı bitkilere harcayacağım. Evet, yeni bitkimiz bahçemize hayırlı olsun diyelim. Ve artık bölümü kapatayım arkadaşlar. Bu bölümde de Survival'da ilerlemeye devam ettik ve bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I like your tricycle.